Bir şey söylemekte yarar var. Bir yarar var mı yani ilk görüştüğüm zaman? Ben o zat baştaki zatla hayatımda zannediyorum iki defa görüştüm. Bir parti kuracağı zaman yanıma geldi benim. Parti kuracağım dedi. Necmettin Erbakan'dan ayrılacağım, kopacağım dedi. Samimi bir Müslüman görünümünde olduğundan dolayı ben de senin sistemimi anlattım. Yani o zata karşı da tam cephe almamasını, aynı zamanda temkinli davranmasını, Türkiye'de hala askeri vesayet var, onlara karşı filan temkinli olmasını filan söyledim. Hüsnü niyetle söyledim yani. Onun hüsnü niyetine güvenerek söyledim. Unutmuşum ben. 20 senelik mesele neredeyse bu. Sonra benden ayrılırken asansörde biriyle iniyor. O da fakiri tanıyan birisiymiş beraber. Orada diyor ki evvela bunların hakkından gelmek lazım. Benimle parti kurmak için düşüncemi almak üzere görüşmeye geldiğinde asansörle aşağıya inerken daha o zaman yanındaki arkadaşa diyor ki evvela bunların hakkından gelmek lazım. Yani alternatife tahammülsüzlüğünü ta o zaman ifade ediyor.
Muarızlarımıza söylüyorum, muhaliflerimize söylüyorum. Şaka gelmesin. CIA'nin kurucusu, aynı zamanda BND'nin kurucusu Reinhard Gehlen. Öğrencisi Fuat Doğu, MIT'in kurucusu. CIA, BND ve MIT. Amerikan, Alman ve Türk istihbaratının içine Türk diyorum. Hani Türk demek istemiyorum. O dönem için çünkü hani başka bir konu var orada. Derin bir konu var. İnşallah kitapta anlatacağım. Bu üçünün kurucusunun evladı Fethullah Gülen'le mücadele ediyoruz. Size şaka mı geliyor? Siz kendinizle dans edip kendi kendinizi gaza mı getiriyorsunuz? Fethullah Gülen'i siz buraya kadar getirdiniz derken siz kimi kandırıyorsunuz? Halk bunu görmüyor mu? Siz Türk milletine gerizekalı mı diyorsunuz? Fethullah Gülen 50 senelik bir adam. Gülen örgütü Gehlen örgütünün devamı. Yavrusu, çocuğu. Fethullah Gülen şu anda yerküre üzerinde yaşayan en tehlikeli ve tecrübeli Gladio elemanı. Siz manyak mısınız? Bizi cahil mi zannediyorsunuz? Tayyip Erdoğan'a şunu söyleyin, canımızı yiyin. Deyin ki Fethullah Gülen'le niye yol yürüdün?
Meali şerifini aktarıyorum. Ulan Tayyip Erdoğan, ulan AK Parti, ulan Türk milleti. Biz ki emperyalizmin iti köpeğiyiz. Hem sahibimizin hem de bizim çanımıza ot tıkadınız. Ah keşke şu Fethullah Gülen'le en başta yürümeyeydiniz de sizi bir güzel kopartsaydık onunla beraber. Bugüne Türkiye gelmeyeydi. Sahibimiz olan Amerika'nın, İngiltere'nin, İsrail'in, Rusya'nın, İran'ın, emperyalizmin dediği gibi bir Türkiye devam etseydi. Ah keşke yurtta sulh komisyonunu kurdurmayaydınız da şu 15 Temmuz darbesine gerek bırakmayaydınız ama başta o tuzağa düşmediniz. Fethullah Gülen'in hocası, Erdoğan hocası Erbakan. Hocası Erbakan'a yaptıklarını biliyordu Erdoğan ama ona rağmen dişini sıktı. Ulan dedi namert şerefsiz. Bir gün hocama yaptığını sana soracağım. Bir gün o Hürriyet'e verdiğim manşetleri ben sana soracağım. Benim hocama değil mi ki sen bu komutanlar, affedersin P ile başlayan o küfürü ettiklerinde sen onlara yalvardın, dedin ki intihar ederim, okullarıma el koy ey çevik bir dedi. Fethullah Gülen'in mektubunu hatırla. Sen o takiyeleri yaptın soysuz omurgasız köpek. Ben sana soracağım dedi, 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 dedi. Ve en son bir gün belki de bütün ilerlediği yolu kaybetmek pahasına Recep Tayyip Erdoğan Atatürkçü İlker Başbuğlar'la beraber oldu. Çıksın bağlansın. İsim vermiyorum. İlker Başbuğ'un avukatı. Telefonu da var, numarası da var. Egemen Bağış'la yaptığı görüşmeleri çıksınlar, anlatsın. Bunlar oldu. Ve Tayyip Erdoğan onurlu, namuslu, şerefli bir şekilde Fethullah Gülen'e döndü yüzünü. Hakan Fidan'a verdi talimatı, gitmeyeceksin dedi. FBI orijinal sitesine ey Soner Yalçın, Oda TV'de bizi sövmeyi bırak. De ki bu Fatih Tezcan namuslu ahlaklı, bak senin bildiğin yeri anlatıyorum şu anda çünkü ben. FBI, o zaman çünkü bizden de önce Soner Yalçın Oda TV'de buna haber yaptı o zaman. Çıktı FBI dedi ki Gülen Enstitü ve yağmur damlası Raindrop House. Bu dedi siteye koydu. FBI'ın Amerika Birleşik Devletleri'nde çalıştığı enstitülerdir dedi. FBI tarihinde ilk defa Gülen Enstitü ile olan bağlantısını koydu. FBI Fethullah Gülen'den nefret eder. CIA olmayınca ne oldu? CIA çıkıp bir şey diyemedi o sırada. FBI çıktı. CIA ne zaman çıktı? Graham Fuller hemen daha sonra. Gezi'den hemen sonra dedi ki BBC'ye yaptığı açıklamada Graham Fuller orada duruyor. Açık kaynak bir şeyden bahsediyorum ben. Ne dedi? Ben dedi bir daha mektup yazmak gereksin Fethullah Gülen için bir daha yazarım.
Sahip çıkar köpeğine.
Sahibi itine sahip çıkmayacak. Bize mi sahip çıkacak? Allah, Allah muhafaza. Demek istediğim şey ne benim? Bütün bağlama baktığında Tayyip Erdoğan'ın yürüdüğü yolu herkes görüyor.
Devlet Bahçeli de görüyor. Ülkücüleri şunu söylüyor. Mealen. Nihal Atsız grubuna FETÖ sızdı. Bunu biliyorsun. İlk söyleyen benim.
İlk söz söyleme, dile getiren sizsiniz.
Bunu bana şimdi bilgiler arka arkaya gelmeye başladı. Meğer MHP bunu biliyormuş. MHP Nihal Atsız'ı yine sever. Biz de o anlamda bunu fikir farklı olarak kenara koyarız. Bizim söylediğimiz şey bambaşka. MHP peygambere saygılıdır. Allah var. Allah'a, peygambere, Kur'an'a saygılıdır şimdi. Yani MHP derken de Devlet Bahçeli kanadı mı diyeyim, öyle mi diyeyim, nasıl konuşayım bilmiyorum. Yani gerçek ülkücü bağlıdır.
Ülkü sever.
Ülkünün ne olduğunu bilen adam. Ya zaten işte onu oraya konuya girdiğimizde zaten bize de ülkücü diye yazacaklar. Çünkü biz de Türk Birliği'ni anlattım burada, savundum. İslam Birliği'nden geçen programda Türk Birliği'ni ve İslam Birliği'ni ben savunurum. Ben Türk'üm yani. Bunda bir öbürü de Kürt Birliği'ni savunsun. Öbürü Arap Birliği. Ben bunlardan bir tane şey ararım.
Ümmeti.
Allah'a sadakat baştadır. Vatana sadakat baştadır. Millete, ümmete sadakat baştadır. Nedir bu? Örfünü bilecek, özünü bilecek. Bu bağlamda Kürt Birliği de olsun, Arap ne olursa olsun insanlar kardeştir. Ayrım yapmayız biz. Hiç kimse hiç kimsenin üstün değildir. Üstünlük takvadadır. Takva nedir? Sağlam duruştur. Allah'tan korkudur. Allah'tan korktuktan sonra öptüm Kürdü, Arabı, Ermenisini, Yahudisini, Şiisini, Sünnisini başıma koydum. Allah'tan korkmuyorsa öz kızımı, oğlumu, karımı, anamı, babamı tanımam. Doğru mu hepimiz için? Doğru. Devlet Bahçeli'nin bu çıkışı bir mesajdır. Bize gün yaklaşıyor mesajıdır. Sokakların nasıl karıştırılacağını yalnız Fatih Tezcan söylemiyor. Herhalde bana da gökten zembille bir şey gelmiyor. Bunu Devlet Bahçeli de biliyor. İstihbarat raporları kendisiyle paylaşılıyor. Emperyalizm buradaki bütün planları sokak sokak biliniyor şu anda. Dolayısıyla Devlet Bahçeli ülkücülere mesaj gönderiyor. Alperenlere mesaj gönderiliyor burada. Dikkatli olun. Mesele AK Parti meselesi değil. Tayyipiye'de değiliz, Türkiye'deyiz. Burası Tayyipiye, Tayyipistan değil. Türkiye'ye saldırı var diyor Devlet Bahçeli. Devlet Bahçeli aslında bunu söylüyor. Bu mesele Erdoğan meselesi olmaktan zaten değildi, idrak olarak çıkmıştır. Türkiye meselesi ve hatta dahi ümmet meselesi, insanlık meselesi var. Bir avuç azgın, kudurmuş emperyalist dünyayı, insanlığı sömürmeye devam etmek istiyor. Ve bunun karşısında Suud'da Selman, Mısır'da Mursi, Türkiye'de Tayyip Erdoğan, baktım vakit Tunus'ta Gannuşi, o, bu, şu bir mücadele koymaya çalışıyor. İran ümmeti satmıştır. İsrail zaten açık, durumu açıktır. Birçok isim ümmeti sırtından hançerliyor. Burada şunu söylemek lazım. Rusya'nın şu konumda tam bahsettiğimiz yerde bir cümle kullanmak istiyorum. Rusya'nın Müslümanlara yaklaşması gerekmektedir. Çok kısa müsaade eder misin buraya?
Yapıyor mu?
Estağfurullah. Yok öyle bir kere başta onunla çok sıkı münasebetim olduğu söylenemez. Hayatımda bir kere belediye başkanı iken zannediyorum o bana ziyarete geldi, ben de ona ziyarete geldim. Bir çay ikram ettim etmedi mi bilmem. İkinci görüşme parti kurmak istediği zaman yanıma geldi. Bu FEM şimdi el koydukları, temellük ettikleri FEM okulu vardı. Orada üstte burada gördüğünüz oda gibi bir odada kalıyordum. Parti kurmak istiyorum, Necmettin Erbakan'dan ayrılmak istiyorum dedi. Bana fikirlerimi sordu. Ben de bana fikirlerimi soran insan hasmım bile olsa, can alıcı düşmanım bile olsa düşüncelerimi ifade ettim. Hocayla vuruşmadan, çatışmadan dedim bu işi yapın. Bir de Türkiye'de askeri darbeler birbirini takip ediyor. Onlarla iyi geçinirseniz bir şey yapabilirsiniz. Bir de zannediyorum böyle 20 sene evvel zaten söylemiştim. Demokrasi geriye dönüşü olmayan bir sistemdir esasen. Cumhuriyet geriye dönüşü olmayan bir sistemdir. Bugün havuz medyası dediğimiz o medya aleyhimde o zamanlar yazılar yazmışlardı. Bunları söyledim. Askerlerle iyi geçinmesini söyledim. Ve kendi düşüncelerimi samimi olarak ifade ettim. Bir, böyle bir görüşme oldu. İkincisi Saraybosna için onlara yardım olsun diye bir futbol tertip etmiştik dünya çapında. O zaman belediye başkanıydı. Tansu Hanım da başbakandı. Tansu Hanım da gelmişti oraya. O geldi benim yanıma oturdu orada. Bir iki kelime ettiğimi de hatırlamıyorum ben. Fakat aynı karede buluştuk. İşte bütün görüşmemiz hepsi bundan ibarettir. Fakat bu arada antiparantez şunu ifade edeyim. Benimle parti kurmak için düşüncemi almak üzere görüşmeye geldiğinde asansörle aşağıya inerken daha o zaman yanındaki arkadaşa diyor ki evvela bunların hakkından gelmek lazım. Yani alternatife tahammülsüzlüğünü ta o zaman ifade ediyor. Bir yanlış anlama var. Bir antiparantez bir şey daha arz edeyim ben. Belki bazı arkadaşlara hususiyle bu HSYK seçimlerinde ben arkadaşlara tavsiye ettim. Demokrasi adına önemli bir adım olduğundan dolayı demokrasi, insan hakları, Avrupa Birliği falan deyince ben de destekleyin falan dedim. O da adımı söylemeden Pensilvanya'ya teşekkür ederim dedi. Pensilvanya oldu benim adım. Adımı bir kere andığını hatırlamıyorum. Ya adımı bir kere andığını hatırlamıyorum. Yani bir yakınlık olup olmadığını bu mülahazalarla bence değerlendirmede yarar var. Ama demokrasi, insan hakları, Avrupa Birliği, NATO filan dediğinden dolayı daha evvel merhum Süleyman Demirel de bu mülahazayla teşvik etmiştik. Merhum Turgut Özal'a da teşvikte bulunmuştuk. Merhum Bülent Ecevit'e de teşvikte bulunmuştuk.
İsmet Paşa'yı bilmiyorum ben çünkü o zamanlar çocuktum, gençtim, bilmiyorum. Ama tanıdığım dönemde demokrasiye inanan insanlar herkese tavsiyede bulundum ben şahsen. Dolayısıyla onlar da vaat ettiler. Hüsnü zannımıza yenik düştük, dedikleri şeylere inandık ve duygularımızı ifade ettik. Ama ben hayatımda hiç oy vermedim kimseye, hiç kimseye oy vermedim. Onlara da oy vermedim. Fakat bu arada antiparantez şunu ifade edeyim. Benimle parti kurmak için düşüncemi almak üzere görüşmeye geldiğinde asansörle aşağıya inerken daha o zaman yanındaki arkadaşa diyor ki evvela bunların hakkından gelmek lazım. Yani alternatife tahammülsüzlüğünü ta o zaman ifade ediyor.